Merhaba arkadaşlar. Bugün hematoloji dersimizin ilk konusu olan hematopoezden bahsedeceğiz. 5 başlığımız var hematopoez ile ilgili. Birincisi hematopoez nedir? İkincisi ne zaman ve nerede başlar ve devam eder? Üçüncüsü bu temel hücre hangi hücrelere dönüşür? Ve bu dönüşüm hangi büyüme faktörleriyle gerçekleştirilir? Beşinci ve son konumuz olan hemoglobin de, yani eritrositin yapısında bulunan hemoglobin de bu dersimiz içinde olacak. Şimdi başlayalım. Hematopoez nedir? Yani hematopoez kemik iliğinde ana kök hücreden, yani bu kök hücrenin adı da CD34, kan hücrelerinin oluşturulmasıdır, üretilmesidir. Bu kan hücreleri nelerdir? İşte nötrofil, monosit, eozinofil, bazofil, trombosit, lenfositler, eritrosit, mast hücreleri gibi gibi. Bu şimdi ilk maddemizi anlattım. İkinci maddemiz ne zaman ve nerede başlar? Fetüs zamanında ilk defa yolk sekte başlar üretim. İkinci ve üçüncü ayda üretim dalak ve karaciğere geçer. 6. aydan itibaren de kemik iliğinde devam eder. Peki ilk eritrosit nerede üretilmeye başlanır? Yolk sekte. Peki lökosit nerede başlar? Lökosit ve trombosit nerede başlar üretilmeye diye sorulursa karaciğer diye cevaplayabiliriz. Şimdi bu kök hücremizin, yani CD34'ün CD34 kök hücre büyüme faktörleriyle beraber çeşitli hücrelere dönüşüyor. Vücudumuzdaki hücrelere dönüşüyor. Bunlar seri olarak adlandırılıyor. İki seri var. Miyeloid seri ve lenfoid seri. Miyeloid seri sonucunda nötrofil, ilk başta eritrosit, mast hücreleri, ondan sonra gelen nötrofil, eozinofil, bazofil, monositler, trombositler ve mast hücreleri. Lenfoid seri sonucunda da natural killer hücreler ve lenfosit hücreleri, yani T lenfosit, B lenfosit oluşur. B lenfosit sonucunda da işte B lenfosit daha sonra plazma hücresine dönüşür. Şimdi bu CD34'ün vücudumuzdaki çeşitli hücrelere dönüştüğünden bahsettik. Ama bu dönüşüm kafasına göre olmuyor. Kafasına göre olursa zaten o zaman da çeşitli hastalıklar ortaya çıkıyor. İşte bu dönüşüm büyüme faktörleriyle oluyor.
Nedir bu büyüme faktörleri diye düşünecek olursak ilk başta stem cell faktörü geliyor. Eritroid, miyeloid ve megakaryopoez serinin oluşumunu sağlıyor, dönüşümünü sağlıyor. Hani şurada yönlenmeler var ya, işte bunlar bu yönlenmelerin her biri çeşitli faktörlerle gerçekleşiyor. MCSF'den monositer seri, interleukin 7, bunlar sitokinler. İnterleukin 7'den T ve B progenitör ayrımı. O da işte lenfoid serideydi. Şurada gördüğünüz gibi. İnterleukin 5 eozinofilik seriyi. İnterleukin 3 en geniş etkili. Bu önemli. İnterleukin 3 hem miyeloid seri hem de lenfoid seriye dönüşümü gerçekleştiriyor. İnterleukin 11 yani trombopoietin bir interleukin 11 analoğudur ve megakaryositler yani trombositlerin oluşumunu sağlıyor. Megakaryositleri buradan trombosit oluşumu oluyor. GM-CSF'den de lenfoid seri dışındaki tüm hücreler. Hemen onu tekrardan dönelim. Lenfoid seri şu altta, yani üstteki miyeloid kök hücrelerinin oluşumunu sağlıyor. Buradan GCSF granülositer seri ve nötrofil sayısını arttırır. Burada eritropoietinden de eritrosit üretimini ne yönlendirir. Son başlığımızda hemoglobin. Hemoglobin eritrositlerin içinde bulunuyor. Hemoglobinin bir yapısı var. Bu yapı 4 globulin ve 4 hem proteinden oluşuyor. Ve burada alfa ve beta zincirleri var. Alfa zincirleri 16. kromozomdan, beta zincirleri de 11. kromozomdan kodlanıyor. Vücudumuzda çeşitli hemoglobin tipleri var. Bunlardan en önemlisi işte yani üçü de önemli de en fazla bulunanı hemoglobin A, ondan sonra hemoglobin A2 ve F var. Burada bu hemoglobin A'nın yapısı 2 alfa ve 2 beta zincirinden oluşuyor. Ve %90 yetişkinde %90 hemoglobin bu. Hemoglobin A2 2 alfa ve 2 delta'dan oluşuyor. Bunun miktarı da %3,5'un altında. Bu miktarlar önemli. Az sonra ona da değineceğim. Hemoglobin F 2 alfa ve 2 gamma zincirinden oluşuyor ve %3'ün altında bu da. Eğer bunlar fazla olursa çeşitli hastalıklara sebep oluyor. Onları da bir sonraki dersimizde, yani ilerleyen derslerimizde bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone olmak isterseniz ve daha sonraki derslerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza üye olabilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.